Kıymetli misafirler, Suudi Arabistan bizlerin de yakından takip ettiği 2030 vizyonu ile ekonomisini çeşitlendirmeyi, petrole olan bağımlılığını azaltmayı ve daha sürdürülebilir bir gelecek inşa etmeyi amaçlamaktadır. Türkiye Yüzyılı ve 2053 vizyonlarımız ile Suudi 2030 vizyonunun sadece iki ülkeye değil, tüm bölgeye önemli büyük ekonomik faydalar sağlayacağına inanıyoruz. 3.3 trilyon dolarlık bir yatırımı içeren 2030 vizyonu kapsamında Neom, Diriyah Gate, Kıddiya ve Kızıldeniz projesi gibi mega projelerde firmalarımızın aktif rol almasını arzu ediyoruz. Suudi Arabistan müteahhitlik sektörümüz için dünyadaki en önemli ülkelerden biridir. Türk müteahhitleri Suudi Arabistan'da bugüne kadar 27,6 milyar dolar tutarında 402 proje üstlenmişlerdir. Bu rakamlarla Suudi Arabistan ülkemizin değer bazında en fazla proje üstlendiği 6. ülke konumundadır. Bu minvalde özellikle Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu vasıtasıyla finanse edilen dev projelerde Türk müteahhitlerinin beceri ve kabiliyetlerinden istifade edilmesinde büyük fayda görüyoruz. Türk müteahhitlik firmalarının yeşil mutabakat alanındaki ilerlemelerinin de Suudi 2030 vizyonu kapsamındaki hedefleriyle son derece uyumlu olduğunu belirtmek isterim. Bizler de iş modellerini daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru yeniden yapılandırıyoruz. Gerek Suudi Arabistan'ın fosil yakıtların giderek payının düşeceği bir dünyaya gerçekçi bir şekilde hazırlandığı yeni vizyonu, gerekse bizim 2053 karbon nötr ekonomi vizyonumuz birbiriyle örtüşen vizyonlardır. Bu konuda da çok önemli işbirliği alanlarının olduğunu ifade etmek isterim. Bildiğiniz üzere Türkiye olarak Paris Antlaşması'nı onayladık ve 2053 yılına kadar net sıfır emisyon hedefini belirledik. Bu bağlamda yeşil ve dijital dönüşümü bütün planlarımızda, programlarımızda önemli bir eksen olarak tarif etmiş durumdayız ve finansman boyutu başta olmak üzere bu konularda yakın işbirliği sergileyeceğimize inanıyorum.
Değerli katılımcılar, iş çevrelerimizin üçüncü ülkelerde de işbirliği yapabileceğine inanıyoruz. Suudi Arabistan'ın başta Afrika ve diğer gelişmekte olan ülkeler olmak üzere dünyanın farklı bölgelerine yatırım yapmak istediğini görüyoruz. Türkiye olarak Afrika ve diğer gelişmekte olan ülke pazarlarına erişim konusunda önemli fırsatlara sahibiz. Ayrıca Ukrayna'nın yeniden inşası sürecinin yanı sıra bölgemizin refahına katkıda bulunacak olan Irak Kalkınma Yolu projesi gibi yeni projelerde de işbirliği imkanlarının olduğunu düşünüyoruz. Körfez İşbirliği Konseyi ve ülkemiz arasında imzalanacak bir serbest ticaret anlaşması, ülkelerimiz arasında büyüyen ekonomik ortaklığı daha ileriye taşıyacaktır. Bu konuda da önümüzdeki dönem özellikle Suudi yetkililerin desteğini beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli misafirler, kültür ve turizm alanında işbirliğimizin geliştirilmesi de son derece önemli. Suudi makamlarının Türk vatandaşlarının elektronik vize uygulamasına imkan tanıyan yeni düzenlemelerini hayata geçirmelerinden büyük bir memnuniyet duyduk. Burada teşekkürlerimizi ifade etmek istiyorum. Bu durum iş insanlarımızın vize sorunlarının çözülmesine büyük katkı sağlayacak ve ikili ticaret ve ekonomik ilişkilerimizde önemli bir ilerleme kaydedilmesini getirecektir. Türkiye turizm alanında son 20 yılda büyük bir aşama kaydetti. Geçen yıl itibarıyla 50 milyon turisti aşan, 54 milyar dolar geliri aşan bir performans söz konusu. 2024 yılında ise 60 milyon turist, 60 milyar dolar turizm geliri hedefliyoruz. Diğer taraftan geçtiğimiz yıl bir önceki yıla göre Suudi Arabistan'dan ülkemize gelen turist sayısı %65 artış göstererek 830 bini bulmuştur. Bu sayı önemli, artış hızı önemli ama geldiğimiz baz düşük olduğu için artış oranlarına aldanmayalım. Daha da yüksek seviyelere çıkarmamız lazım. Kısa vadede 1 milyonu geçmemiz ve uzun vadede çok daha yüksek rakamlara çıkmamız gerekiyor. Türkiye'den de Suudi Arabistan'a sadece hac ve umre için değil, Suudi Arabistan'ın yaptığı yeni yatırımlarla oluşturduğu fırsatları düşündüğümüzde farklı amaçlarla Türkiye'den Suudi Arabistan'a turizminde yakın gelecekte çok farklı noktalara geleceğine inanıyorum.
Bu forum kapsamında turizm alanında işbirliği anlaşması imzalayacak firmaların yeni işbirliklerine örnek olacağına ve turizmde yeni kapılar açılacağına inanıyorum. Dünya çapında bir etkinlik olan World Expo 2030'a ev sahipliği yapmak üzere seçilmesinden dolayı da Suudi Arabistan'ı tebrik ediyorum. Bu başarı sadece Suudi Arabistan'ın uluslararası imajını güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda tüm bölge içinde katkılar sunacaktır. Çok sayıda saygın Türk firmasının katılacağı World Expo 2030'da inşallah Türkiye'yi prestijli bir pavilyonumuzla temsil edeceğiz. Suudi Arabistan'ın turizm sektöründe mega projelere yönelik vizyonunu takdirle takip ediyoruz ve ülkemizin bu projelerde işbirliğini, rolünü firmalarımızla birlikte arttırmak istiyoruz. Mega projeler alanında önemli turizm ortaklıkları kurabileceğimize inanıyoruz. Değerli misafirler, ülkelerimizin potansiyelini en üst seviyeye çıkarmak, sürdürülebilir bir ekonomik büyüme içinde işbirliğimizi arttırmak ve iş çevrelerimizi küresel rekabetin zirvesine çalışmak için birlikte çalışmaya kararlıyız. Son derece olumlu bir siyasi atmosfer içinde ekonomik ticari ilişkilerimizi farklı düzeylere çıkaracağız. İş dünyamızın farklı sektörlerinin değerli temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşecek olan forumun ülkelerimiz ve iş insanlarımız için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yarın çok yoğun bir gün olacak. Buradan somut sonuçlar çıkmasını beklediğimizi özellikle vurgulamak istiyorum. İmzalanacak işbirliği anlaşmalarının pek çok başarı hikayesine vesile olacağına yürekten inanıyorum. Başarı hikayeleri oluşturdukça bu yeni yatırımları da doğal olarak cezbedecektir. Bu düşüncelerle DİK'e, Cumhurbaşkanlığımızın yatırım ofisine teşekkürlerimi sunuyorum. Yine İş Konseyi'ne, değerli başkanına teşekkür ediyorum. Buraya teşrif eden çok değerli Yatırım Bakanı'na, Suudi Yatırım Bakanı'na, Turizm Bakanı'na ve heyetlerine tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu akşam rahat, güzel bir hoş sohbet içinde birlikte olacağız. Yarın da inşallah bereketli bir gün olacak diyorum. Yağmur bereket demek. Bereketli bir günde ticari olarak, ekonomik olarak da bereketli işlere imza atacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.